Baroman Gamer 28'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir oyun oynayacağız. Bugün sizlerle Shadow Fight oynayacağız. Bilmeyenler için söyleyeyim. Dövüş oyunu, gölge dövüş oyunu. Minecraft ile ilgili videolarımı atacaktım. Hunger Games atacaktım daha doğrusu. Ama şey olmadığından, internet olmadığından farklı bir oyun oynayayım dedim. Gördüğünüz gibi açıyorum. Yani bu oyun hiç canınızı sıkmaz. Size söyleyeyim, Google Play'de ücretsiz bulabilirsiniz. Ben baştan başlamıyorum. Oyunu ilerlettim. Videosunu izleteyim size isterseniz.
Once I was a great, invincible warrior, and no one dared to stand in my way. I traveled the land searching for a worthy battle, until I discovered the gates of shadows.
Arkadaşlar canınız sıkıldıysa sarabilirsiniz.
I fought the laws of the elders and opened the gates.
Oyun hikayesini görmek istiyorsanız da izleyin.
The demons of the other world were beyond them. They rushed upon me, tearing my flesh, draining my soul, turning me into a shadow. And now, for eternity, I am doomed to wander the world and fight the demons I freed.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videosu böyle. Şimdi oyun açılıyor. Sesini kısalım. Ama dur şöyle yapalım. Bir saniye. Tamam. Oyun gerçekten çok zevkli. İnanın ki bayılacaksınız yani, oynayın. Ama ben bunu oynadım. Bitirdim, hatta güncellemesine kadar geldim. Tam bitmedi oyun hikayesi de. Güncellemeyi bitirdim. Size sadece tanıtım olarak bu oyunu gösteriyorum. İnternetim olmadığı gibi gösteremiyorum. Başladı, sonra da geç. Şimdi oyun şöyle. Böyle hareketler yapıyorsunuz, dövüyorsunuz torbayı falan, böyle yukarıya yapıp dövebilirsiniz. Geriye yapıp dövebilirsiniz. Öne doğru da yapabilirsiniz böyle.
Daha sonra menüyü göstereyim. Ve silah menüsü var. Biraz. Gördüğünüz üzere böyle silah menüleri var. Silahlar falan. Zırh falan. Bende set var. Gördüğünüz gibi. Keşişin katarı, keşişin kaftanı, keşişin miğferi gibi. Bu oyunu ilerleyince göreceksiniz bu setleri. Şimdi bölümleri göstereyim size. Daha sonra oyuna geçeceğiz zaman kaybetmeden. Gördüğünüz gibi bölümler böyle. Yani siz buradan başlayacaksınız. Linux yazandan başlayacaksınız. Burada daha sonra Hermit falan böyle sırayla gideceksiniz. Her bir şu kötü adamları yenince, şu Wasp'ı gördüğünüz gibi bunları yenince geçmiş olacaksınız. Şimdi vakit kaybetmeden oyuna başlayayım. İlk başta başlayacağınız yerden başlamak istiyorum. Nasıl olduğunu. Nereden? Turnuvadan başlayalım. Yanlış yaptım. Kavga diyorsunuz. Ses noktası. Böyle vuruyorsunuz. Tabi bu basit olduğu için, yani ben ilerlediğim için bunlar çok basit bana göre. Siz de oynayın. Hareket falan yapabiliyorsunuz böyle. Vuramadım. Bu oyunu ilk başta yapamayabilirsiniz. Ben de yapamadım. Yani alışması zor olacak. Çünkü burada kontroller var. Yani şu gördüğünüz gibi aşağı çapraz aşağı. Ona dayanarak yumruğa basıp tekme de göstermedim size. Tekmeyi göstermedim. Evet, tekme yapabiliyorsunuz. Yukarı böyle uçan tekme falan. Çaktım bir tane. Kafasına. Şunu atalım iyidir. Heh. Bunu da atabilirsiniz ama bu line bu bölümde yoktur yani oynayacağınız bölümde. Ve kazandım işte. Para falan veriyor. Hayır, sonra. Böyle. Bu sürekli başka kişiler oluyor. Hep aynı kişi olmuyor Vulture gibi. Bu da Linux, yani bu kötü adam, düşman, patron diyelim. Bunlar da korumaları. Biz şu anda korumalardayız. Hatta iyilik olsun diye Linux'ı yeneceğim. Büyük düşmanı. Linux büyük düşman. Bu da koruması.
Hayalet. Biz tabii gölgeyiz. Aslında herkes gölge de. Bizim adımız gölge olmuş. Böyle çak bir tane. Vur. 1, 2, 3 olmadı ya. Oyun gerçekten zevkli arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Geçtik. Hatta perfect yaptık. Adam bile bize vuramadı. Büyüyü göstermedim. Büyü de var. Mesela şu. Gördüğünüz gibi üstten uzay gibi bir şey geldi. Her neyse. Evet. Vurma, vurma, sakın vurma. Böyle arkadaşlar. Sesini kısalım. Arkadaşlar sesimi duymuyorsanız sizden özür dilerim. Sesi biraz fazla açarım her oyunda da. Alışmışım. Geç böyle. Şimdi size neyi göstereceğim başka? Bunlar başka kişilerin korumaları. Ha, ben demiştim size değil mi? Bunu yerine getireyim. Bu Linux'ı falan yeni büyük düşmanı. Dakikamıza bakalım. Dakika 8 dakika. Dakika önemli arkadaşlar. 15 dakikaya geçirmemem gerek. Bundayız. Ben öncekilerini yenmişim zaten. 3 kişi. Baştaki 3 kişi. Kaldığım yerden devam ediyorum. Size göstermek için. Züppe'deyiz. Bundan sonra Linux. Bu da diğer koruması. İlk oynadığımız şey de turnuvaydı arkadaşlar. Orada da para kazanabiliyorsunuz ama bu daha önemli. Çünkü burada kötü adamlardan mühür falan alıyorsunuz. Kapı var başta videoda gördüğünüz gibi. O kapıyı açmak için o düşmanların bize mühürleri gerek. O kapıyı açmamız önemliymiş. Aslında ben tam oyun hikayesini bilmiyorum da o kapıyı açmakmış amaç. Açmak için de o bütün düşmanların mühürleri gerekiyor. Bu oyunu siz yükleyip oynarsınız eğer anlarsınız ilerlerde hikayesinin tamamını. Onun için öyle ama çok zor arkadaşlar. 3 round'dan oluşuyor. Ve ilginç hareketleri var yani o düşmanların hepsinin. Özel hareketleri falan var. Büyü yaptım. Uçan tekme. Çok figürler var burada oyunda. Aşırı fazla figür var.
Ama çok güzel dövüş oyunu. Tabi Mortal Kombat'ı biliyorsunuzdur, çoğunuz bilir. Onu geçemez. Tabi Mortal Kombat bilgisayar oyunu Android'de de çıktı. Onu da indirebilirsiniz. Bu iki oyunu dediğim iki oyunu da indirin yani. Mortal Kombat'ı falan. O ikisi de ücretsiz. Gördüğünüz yendik. Şimdi bundan sonra Linux var demiştim. Linux'i de oynayalım. Dakikamız 10 oldu. Bunu oynadıktan sonra 2-3 şey daha gösteririm hızlı hızlı. Daha sonra bitiririm. İleriki kısımları gösteremedim ama siz oynayın yine de. Hızlı haydi. Gördüğünüz gibi bu büyük düşman. Bunun mührü bize lazım kapı açmak için. 6 mühür var. Yani 6 mühür demek 6 düşman demek. Büyük düşman. Bunu yenirsek ilk mührü alıyoruz. Ama tabi dediğim gibi çok zor. 3 round var. Eğer arkadaşlar 15 dakikayı geçerse bu oyun yüzünden ikinci videosunu koyarım. Bak gördüğünüz gibi bomba özelliğini kullandı. Adam bir de görünmez oluyor. Onu size demedim. Ben her zaman bu ilk roundu alırım. Bunu size söyleyeyim. Çok eminim. Ama ikinci roundu da alırım. Onu da diyeyim. Ama üçüncü roundda tıkalır kalırım. Geçersem tabii. Öldü öldü, bırak. Ha, ilk roundu aldık şimdi. Ama şimdi biz bunu yenersek mühür vermeyecek. Çünkü ben bunu defalarca yendim. İlk yenmeye mühür veriyor. Ya bomba, hayır. Bu bombayı hiç sevmiyorum. Aşırı can götürüyor. Bir de kurtulmanın da imkanı yok bu bombadan. Huş, son anda. Ya ben aslında şu an neye telaşlanıyorum? Açıkça söyleyeyim, dakikaya telaşlanıyorum. Gördüğünüz gibi görünmez oldu. Bak demiştim size. Eğer kritik vurarsanız da bu görünmezlik gidiyor tabi. 12 dakika oldu arkadaşlar. Bitirmem gerek. Hızlı hızlı haydi. Dışarıdan sesler falan gelebiliyor. Onun için de kusura bakmayın. Sessiz ortam bulamadım. Gelirse yani duyarsanız. İkinci roundu da aldım. Evet, dediğim gibi ikinci roundu da aldım. Üçüncü roundda tıkalıp kalabilirim. Haydi haydi. Yenersem de şanslıyımdır. Görünmez olma.
Bir defa görünmez oldu. Hayır. Of of, dediğim gibi bir harekette işimiz bitiyor. Zehir özelliği var. Adamı göremiyorum. Iskaladım. Yok, o ıskalamış. O ıskalamış, ben az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Evet, ilk yenilgimi gösterdim. Demiştim size ikinciye kadar gelirim. Üçüncüde tıkalıp kalırım. Arkadaşlar ben şu kapıyı kapatayım ya, ses geliyor. Yine geliyor ama bunun için özür dilerim. Eğer 15 dakikayı geçerse şu andan itibaren ikinci videoyu paylaşacağım devamını. Geçecek gibi ya. Hızlıca yenersem. Bir dakikamız daha var arkadaşlar. Kaçma ya, kaçma ya. Vurdu arkadaşlar. Aha, ikinci roundda da öldüm. Eğer ölürsem ikinci videoyu paylaşacağım. Ne yapalım artık, 15 dakikaya geçirmemem gerek. Öldüm. Neyse arkadaşlar, devamını getiririm şimdi. Görüşmeyelim yani. Devamını getireceğim, o zaman görüşürüz derim. Bir dahaki videoda iyi seyirler diliyorum.